Sadece var olan projelerle ilgili kampanyalar değil, şimdi artık yeni yeni projeler hayata geçiyor. iki bin on yedinin projeleri öne çekiliyor. on beş Temmuz'dan sonra konut sektöründe inanılmaz bir hareketlilik var ve bu hareketliliği de biz yine sizin ekranlarınıza getireceğiz. Evin Yolu başlıyor. on beş Temmuz darbe girişiminin ardından hemen hemen ülkenin her köşesinde ve hemen hemen her sektöründe yepyeni bir hava, bir seferberlik havası var. Biz de bugün gayrimenkul sektöründeki bu havayı yerinde solumak istedik ve Demir İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Hamit Demir'le sohbete geldik. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
on beş Temmuz sizin için ne ifade ediyor ve e, hatıralarınızda nasıl yer alacak, ilerleyen dönemlerde nasıl anacaksınız on beş Temmuz'u?
Şimdi on beş Temmuz'u biz bir darbe olarak değil, ben bir kalkışma da değil, bir kalleşlik olarak algılıyoruz. Evimizde otururken birden televizyonları açtığımızda Boğaz Köprüsü'nün kapatıldığını ve bir darbe, beni Almanya'dan aradı dostlarım. Böyle bir Türkiye'de darbenin olduğunu söylediler. Biz şok olduk. Olması mümkün değil. Türkiye'de artık darbelerin kapandığını, bundan sonra darbelerin de olmayacağını söyledim. Ama televizyonları açtığımızda gerçekten baktık ki bir kalleşlik, kalkışma, Başbakanın dediği gibi bu kalkışma var. Tabii ki e, o telaşla neler yapabileceğimizi düşündük. Neler yaparız? İşte havaalanı tüm işçilerimizle beraber işçilerimizi kamyonlara doldurarak dedik ki havaalanına gidelim. O havaalanına girmemiz o esnada çok zor oldu. E, bu arada da e, televiz- telefonlarda televizyonları açtık. Neler oluyor, ne yapılıyor diye. Ne zaman ki Cumhurbaşkanımızı televizyondan gördü, bunun bir evet bir kalleşlik, bir kalkışma ama Allah korusun. Onlar hayallerini gerçekleştirmiş olsaydı bugün biz buralarda olmazdık, ben de içeride olurdum. Ee, bazı iş adamları gibi. Türkiye'ye çok iyi bir gelecek bıraktılar. Nedir? Bu pisliklerin ortaya çıkmasıyla beraber bir temizlik süreci başladı. Bu temizlik süreciyle beraber de askeriyedeki temizlik, hukuktaki temizlik, e, yerelde ve geneldeki temizliklerle beraber Türkiye'nin önü açılmış oldu.
Gençlik vatan millet Allah aşkına, Bütün dünya duruldu görüp döndü şaşkına.
Ben hep iki bin on yedi iki bin on sekiz Türkiye'nin geleceği için çok iyi diye söylerdim. Ama şimdi diyorum ki iki bin on altıdan sonra iki bin on yedi ve iki bin on yediden sonra Türkiye uçacak. Hele de Rusya, Suriye, İran dörtlüsüyle beraber bir işbirliği yapılırsa, bu barış da sağlanırsa Avrupa'nın şu an biz Avrupa Birliği'ne girelim mi, Avrupa bizi alsın mı tartışmaları var. O zaman bizim bunu tartışmamıza gerek yok. Avrupa bizim peşimize koşmak zorunda. Çünkü Türkiye bu dörtlünün içerisinde bir liderliğe soyunup alıp götürecek. Nasıl ki Orta Doğu'da bir liderliğimizi devam ettiriyoruz, orada da devam ettirecek. on beş Temmuz'dan sonraki siyasi liderimizin duruşu, Cumhurbaşkanı'nın duruşu, Cumhurbaşkanımızın, halkın iradesi, siyasi partilerin ve Başbakanın dik duruşu nedeniyle e, gerçekten çok kötü bir kabusu atlattık. Önümüze bakacağız. Bundan sonra da önümüz açık ki herhangi bir olumsuzluk yok. Arada bir ay geçmemesine rağmen ne ekonomide e, ne piyasalarda bir sarsıntı olmadı. Evet, ilk on gün sıkıntı yaşadık ama biz bir haftadır geçmişte, yani beşinci altıncı ayda yapamadığımız o günlük satışları satmaya başladık. Ofisimiz yabancı doluyordu. Ben çok etkilendim, çok gururlandım. Baktım hepsi yurt dışından gelmiş. Artık diyorlar Türkiye'de bir istikrar var, Türkiye'de bir lider var, Türkiye'de bir gelecek var. O yüzden minibüsler dolusu müşterinin gelmesi Türkiye'ye artık güvenin tekrar e, sağlandığını göstergesidir.
Hı hı. Aslında hainlerin hayallerini değil, kendi hayallerimizi yaşamaya başladık diyebiliriz herhalde. Peki bundan sonraki süreçte e, hangi projeleriniz olacak? Herhalde daha çok çalışmaya karar verdiniz ve daha çok çalışacaksınız, değil mi?
Bu kampanyaya biz de katıldık. Kampanyaya katıldık. Bu kampanyanın da önümüzdeki günlerde şeylerini, e, meyvelerini daha da çok yiyeceğiz. Gerçekten bunu yaparken de bu kampanyayı maliyetlerinin altına daire satmaya başladık. Neden? Hem ekonomi çarkı dönsün, hem Türk milleti bu şeyi bir an önce atlatsın, alışveriş yapmaya başlasın, bir şeyler alsın diye. Ve şu an bakıyorsunuz kampanyalı satışlarda yüzde yirmi ise yüzde sekseni nakit alımlarda. Çünkü bu darbe söyleminin sonunda Türk halkı dokuz milyar dolar gibi bir para bozdurdu. Bu paraları tekrar dolara dönmedi. O çok sevindirici. Bir bakıyorsunuz geliyor, diyorsunuz ki ya bu nakit parayı nasıl tuttun bankada? Hayır, ben dolarımı bozdurmuştum. Şimdi nakit, o yüzden alıyorum diyor. Ee, o yüzden ekonomiye katkısı çok fazla oldu. Ee, ve önümüzdeki günlerde biz beş yıl içerisinde on bin konut üretmeliyiz. Yani beş milyar T L gibi bir yatırım yapma kararı çıktı. Bu da nerede? İstanbul'un tüm semtlerinde, İzmir'de, Antalya'da, e, yurt dışı hariç Türkiye'deki projelerimizi bu şekilde e, büyütmeye ve tüm proje geliştirici arkadaşlarımıza talimat verdik. Bugün itibariyle İstanbul'un her yerinde bize proje bulun. Yani artık demir inşaata para kazandırma değil, ne kadar çok işçiye iş veririz, ne kadar çok proje üretiriz, ne kadar çok insan istihdam ederiz. Bunun peşindeyiz. Çünkü ülke bizim ülkemiz. Bu millet bu ülkeye sahip çıktı. Biz de bu millete bir şeyler yapmalıyız. Devletle beraber, devletimiz başındaki lideriyle beraber, ekibiyle beraber bunu yapıyor. Biz de üzerimize düşeni yapacağız. İnşaat sektörüyle değil, önümüzdeki günlerde tüm sektörler bu ayın sonundan itibaren tüm sektörler çok hareketlendirilecek.
Bu noktada bunu da sormak isterim size. Şimdi bu vakte kadar hep söylediğiniz bir şey vardı. Psikolojik bir sınır yüzde birin altına inme. Ve bir türlü de bankalar bunun için adım atmıyordu. Şimdi ne oldu?
Şimdi ne oldu? Bankalarda şunu gördü. Yani bankalarda yine atmazdı. Cumhurbaşkanımız ne kadar söylese de taşın altına elinizi koyun, bunu hep söylüyordu. Ee, yine atmazlardı ama bankalar şunun farkına vardılar. altı ay sonra bugün indirmezlerse çok geç kalacaklar. altı ay sonra, bir sene sonra ben iki bin on yedinin sonundan itibaren sıfır yetmişlerin altına düşecek bu faiz. O yüzden kamu bankaları, Cumhurbaşkanımızın talebi doğrultusunda Kamu Bankası, Ziraat Bankası başı çekmek kaydıyla otomatikmen düşürdü. Özel bankalar da peş peşe düşürmeye başladı. Yoksa bugün özel bankaların çoğu yurt dışı manşeli. Baktığınız zaman zararına kimse kredi vermez. Ama bugün sıraya girdiler. sıfır doksan, sıfır doksan iki, sıfır doksan beşlere düştüler. Evet, Cumhurbaşkanımız dedi ki taşın altına herkes elini koyacak. Evet, e, vatandaş koyduğu gibi bizler de koyacağız, bankacılar da koyacak, siyasetçiler de koyacak. Bu Türkiye'yi çok olumlu etkileyecek. Önümüzdeki günler, o yüzden biraz önce dedim, bu ayın itibariyle, bu ayın sonu itibariyle faizlerin düşmesiyle beraber küçük esnaf, orta ölçekli esnaf ve bizim sektör, otomotiv sektörü bundan çok etkilenecektir, çok faydalanacaktır.
Şimdi önemli konulardan birisinden bahsettiniz aslında, yabancılara konut satışından, yabancıların daha fazla ilgisi olduğunu söylediniz. Önümüzdeki dönemde özellikle de böyle bir tabloda endişelerin e, bir şekilde giderildiğini ve daha da fazla yabancının geleceğini mi söylüyorsunuz? Aynı zamanda e, bunu artırmak için de ne yapmak gerekir?
Şimdi biz geçen hafta Dubai'ye bir ekip gönderdik. Bizle diyalogta olan yatırımcılara anlatın, Türkiye'nin durumunu anlatın. Türkiye'deki Boğaz'daki mekanların video çekimlerini yaptık, gönderdik, dün geldi. Tek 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 anlattık ve o anlatırken de biz konut satacağımızda hiç düşünmedik. Yaklaşık on beş tane de konut sattık. Enteresan bir şekilde güven.
Şimdi biz bunu anlatmalıyız. Avrupa kanallarını izleyen Orta Doğu ve Rusyalar, Rusya milleti ister istemez Türkiye'de halen bir karışıklığın devam ettiğini görüyor. Ama biz kendimizi anlattığımız zaman o insanlara diyoruz ki buyurun gelin. Videolar çekiyoruz, videoları gönderiyoruz. Yani bizim ülkemizde o hal var ama o hal sizin dediğiniz gibi veya Fransa'daki gibi sokakta asker yok. Sadece siyasi üst kadroda bazı kanunlar nedeniyle bu var diyoruz. Ama halk tabanında böyle bir şey yok diyoruz. O yüzden bunu anlatmaya başladık. Biz bu hafta başından beri diyelim ki yedinci ayda bulamadığımız, getiremediğimiz yabancı müşteriyi getirmeye başladık. Yani üç dört gündür ofisimiz yerli müşteriden çok yabancı var. O yüzden diyorum ki iki bin on altının sonu iki bin on yedide Rusya ile beraber, Rus müşterilerle beraber Orta Doğu ve peşinde de Avrupalı Türkiye'ye gelecek, yatırım yapacak. Çünkü Türkiye'nin geleceği çok güzel. Dün beni Suudi Arabistan'da çok büyük bir e, fon yetkilisi aradı. Hamit Bey dedi yirmi dokuzunda Türkiye'ye geliyoruz. Yanımda da çok düzgün, çok seviyeli, yatırım gücü çok fazla olan iş adamlarıyla geliyorum. Lütfen bize tüm projelerini, yatırımlarını, yapacağın e, yatırımları paket halinde hazırla, geldiğinde sunum yapmanızı istiyoruz dedik. Beni çok mutlu etti. Çünkü arayan dünyanın on ikinci en büyük Arap zengini. Yani dedim ki buna çok sevindim dedim. Dedi ki Hamitciğim, Türkiye artık uçuyor uzaya doğru, Orta Doğu tersine döndü. O yüzden biz Türkiye'ye yatırım yapacağız. Bizim gibi herkes yapacak. Çünkü artık Türkiye'de bir olumsuzluk görmüyoruz dedi. İster istemez bu art niyetli insanların bu veba mikroplarının bize bıraktığı iyi bir miras oldu. Yani Türkiye için.
Peki Avrupa'ya nasıl anlatılacak bu durum?
Avrupa'ya anlatmaya gerek yok. Zaman içerisinde anlar. Siz ne kadar anlatırsanız anlatın Avrupa anlamaz. Anlaması da mümkün değil. Çünkü medya olumluyu hiçbir zaman çekmiyor. Yani gelip Boğaz'daki bir restorantı, işte A V M'leri çekmiyor. Hep olumsuz noktalara çıkıyor. Eğer biz Rusya, İran, Suriye dörtgenini birleştirip burada da Suriye'deki barışı sağlarsak merak etmeyin. üç beş ay sonra Avrupalı bizim peşimize koşar. Gelin biz Türkiye'yi kaybediyoruz diye. Şimdi bir milyon üç yüz bin e, konut iki bin on beşin yakalayamayabiliriz. Ama bu kampanyalarla böyle giden bu kampanya satışları çok hızlandı. Geçen seneyi yüzde beş, yüzde yedi belki düşüğüne kapatabiliriz. Belki aynı ayarda kapatırız ama iki bin on yedide biz iki bin on beşin, iki bin on altının konut satış oranını yüzde otuz beş, yüzde kırk katlayarak artıracağımıza inanıyorum. Yalnız bugünlerde bir hareketlilik var, hız var. Bizde de var firma olarak, diğer arkadaşlarımızda da var. Eylül ayında da bu kampanyayı dev-, devam ettirirsek ben iki bin on beşteki o rekoru yakalayacağımıza da inanıyorum.
E, tabii bundan sonraki süreçte aslında Türkiye'nin hızlanacağı konulardan birisi de kentsel dönüşüm olacak. O noktada geldiğimiz noktayı ve önümüzdeki dönemi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi iki bin on iki senesinde Cumhurbaşkanımız Başbakanken kentsel dönüşümü açıkladığında çok iyi gitti bir sene. Müthiş gitti. Biz de çok mutluyduk. Ama sonraki e, Cumhurbaşkanlığı seçimi, siyasi sıkıntılar nedeniyle kentsel dönüşüm bir ileri iki geri gitmeye başladı. Ama daha sonra iki bin on altıda bu bir ileri beş geri gitmeye başladı. Biz kentsel dönüşüm olarak, biz kendi firmamız olarak Gazi Osman Paşa, Kağıthane, Göktürk bu bölgelerde girdik. Bir sene emek verdik, para harcadık ama üçte iki çoğunluk statüsünü uygulayamadığımız için geri dönmek zorunda kaldık. Yani yüzde seksen üçünü, yüzde seksen beşini sağlıyorsunuz. Geri kalan yüzde on, yüzde on beş ile anlaşamadığınız için harcadığınız para, yapmış olduğunuz masraflar, vermiş olduğunuz emek çöpe gitmiş oluyor. Bireysel parsellere imar vermeyin. Bireysel parsellere verilen imarda on daireli bir yere otuz daire yapıyorsanız altında otuz tane otopark yapamıyoruz. Yapılmıyor. Ne oluyor? yirmi, on tane otopark yapılırsa yirmi tanesi dışarıda kalıyor. Ada bazında kentsel dönüşümde bize destek olun. yüzde doksan dokuzunu bilene sözleşme yapsak kalan yüzde birle yapmadığımız müddetçe biz ilerleyemiyoruz. Bu konuda sizin yüksek de-, tercümeniz, deneyiminiz, eski belediyeci olmanız nedeniyle bize destek olun dedik. Bakanımız bize söz verdi. Önümüzdeki günlerde Sayın Bakan'ın atacağı adımlarla beraber çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Türkiye'yi iki şey yıkar. Bir, darbe, iki deprem. Çok şükür darbeyi atlattık ama deprem geliyor. Olmazsa olmaz biz kentsel dönüşümü uygulamak zorundayız. Yoksa eğer uygulanmazsa, kentsel dönüşüm ötelenirse biz bunun altında kalkamayız. Bizim için, ülkemiz için bir yıkım olur. Ben siyasilerin, belediyelerin yapacağı hiçbir şey yok. Çünkü yerel belediyeler anakent belediyelerle uyum içerisine gitmiyor. Birisinin ak dediğine öbürü kara diyor. Mutlaka bakanlık genel çerçeve içerisinde geniş tabanlı planlar hazırlamalı, kentsel dönüşümü netleştirmeli. Üçte iki çoğunluğu bize aldığımız zaman üçte birini ya kamulaştırmalı, devlet olarak bize ortak olmalı ya da demeli ki ben kamulaştırıyorum ama parasını siz bankalara koyacaksınız, üçte biri de parasını ödeyeceksiniz. Biz buna varız. Eğer bunu sağlanırsa biz İstanbul'umuzu, Türkiye'mizi yenileriz ve gelecek oluşacak bir depremde de çok sıkıntı yaşamamış oluruz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.